İşlerine gelmiyor. Türkiye'nin bugün geldiği nokta onların işine gelmiyor.
Basın o şekilde görmek istiyor.
Ama bu bizi hiçbir şekilde durdurmamalı. Tam tersine kamçılamalı. Eli kalem tutan her vatandaşımız Financial Times'a, Washington Post'a, New York Times'a mektup yazmalı. Onlara inadına da olsa bazı gerçekleri anlatmalıyız diye düşünüyorum ben. Ve sonunda Türkiye olarak çok açık net gördüğüm on beş yıl siyasette, mecliste bir tecrübem oldu. Önemli olan haklı olmak değil, önemli olan güçlü olmak. Siz eğer güçlüyseniz, haksız bile olsanız size kulak veriyorlar. İşte bugün dünyada örneklerini görüyoruz. Onun için bizim hep birlikte çalışmamız lazım. Bakın tarihteki hiçbir Türk devletini dış güçler yıkamamıştır. Hep içeriden taşeronlarla yıkmışlardır. Onun için bizim birbirimizin farklı siyasi görüşlerine, farklı etnik kökenine, farklı inançlarına, farklı yaşam tarzlarına takılmadan ortak çıkarlarımıza yönelik bir çaba içerisine girmemiz, bu ülkenin kişi başına düşen gelirini daha da arttırmamız lazım. İnanın bana, bakın şimdi yedi Mart'ta eminim Sayın Başbakan, Sayın Dışişleri Bakanı, Avrupa Birliği Bakanı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına vizelerin kalkması için çok ciddi bir çaba içerisine gireceklerdir. Ama iddia ederek söylüyorum, Türkiye kişi başına düşen geliri yirmi bin doların üzerine çıkarsın. Biz istemesek bile onlar bu vizeleri kaldıracaktır. Türkiye'nin evet. güçlü olması, Türkiye'nin ekonomik olarak, sosyal olarak demokratik yapısıyla güçlü olması Türkiye'nin önünü açacaktır. Bugün dünyanın güçlü ülkelerine, güçlü devletlerine baktığınız zaman ortak bir nokta görüyorsunuz. Büyük çoğunluğu başkanlık sistemiyle yönetilen ülkeler. Bu bir tesadüf değil. Bugün Türkiye bin dokuz yüz yirmi üçten bu yana defalarca hükümet değiştirmiş.
Evet.
Ortalama ömrü bir hükümetin bir buçuk yıl. Ama başkanlık sisteminde istikrarı güvence altına alıyorsunuz. İşte o istikrarla Türkiye hızla büyür.
Evet.
Bu ülkede ne zaman tek parti iktidarı olmuşsa Türkiye yükselişe geçmiştir. Ortağı kim olursa olsun, ne zaman koalisyon olmuşsa da bu ülke geriye gitmiştir.
Evet.